Evet, herkese merhaba. Bugün korona ve bunun psikolojik etkileri hakkında konuşacağız. Ben psikoloğunuz Selin Özcan. Bugün korona ve ruhsal etkileri hakkında birazcık sizi bilgilendirmek istiyorum. Tüm dünyayı saran, hem bireysel hem global anlamda bizi huzursuz eden bir tehditle karşı karşıyayız ve herkes bununla ilgili biraz sıkıntı yaşıyor. Kaygı bizim için aslında koruyucu bir önlem. Bizi kaygılandıran şey yine aynı hayatta tutan şey olacak. Ki panik en istemediğimiz şey. Çünkü panik yapıyor olmamız, bu kaygıyla mücadele edemiyor olmamız aslında temelde bizi çözümden uzaklaştıran şey olacaktır. Bu yüzden ne yapacağız? Stresi yönetmeyi öğreneceğiz. Kaygıyla baş etmeyi öğreneceğiz. Kaygılanmamayı değil. Ki ruh ve beden sağlığı bir bütündür. Covid on dokuz virüsünün temelde bizi rahatsız ettiği şey belirsizlik duygusu. Ancak bunu yönetmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Aslında belki de virüsün bizi, bize öğrettiği şeylerden bir tanesi de bu olacak. Belirsizlikle mücadele, belirsizlikle nasıl başa çıkabileceğiz? Biz stres altındayken kortizol üretiyoruz. Kortizol normalde vücudun bir savunma sistemi olarak açığa çıkan bir hormon. Fakat bunun aşırı olması durumunda bazı sıkıntılar meydana geliyor. Bizim bağışıklık sistemimiz üzerinde çok ciddi etkileri var. Bizim kortizol salınımını minimum seviyeye indirip ruhsal halimizi en iyi seviyede tutmamız gerekiyor. Bu da ruhumuza ancak iyi bakmamızla mümkün. Bu savaşta en güçlü silahımız bağışıklık sistemimiz. Bu nedenle stresi kontrol altına almamız ve onu doğru yönetmemiz vücudumuzda bağışıklık sistemimizi korumamız için oldukça hayati önem taşıyor. Bu dönemde yaşadığımız stresi azaltmak için neler yapabiliriz? Ve şu anda dünya üzerinde bu kaygı ve korkudan uzak ne muaf, ne bir toplum ne de bir birey var. Bunu akılda tutmak gerekiyor. Bu duyguların bir süre, hatta ne kadar olduğunu bilmediğimiz kadar bir süre aramızda olacağından emin olun, bunu kabul edin. Fakat bunun sizi paniğe sürüklemesine izin vermeyin. Bu bütüncül bir yaklaşım. Sadece bedeninize maske takarak başa çıkabileceğimiz bir şey değil. Sadece ellerimizi yıkayarak başa çıkabileceğimiz bir şey değil. Kendimize bütüncül olarak iyi yaklaşacağız. Uykumuza dikkat edeceğiz, egzersiz yapacağız, stresimizi kontrol altına almayı öğreneceğiz ve bu hastalığı yeneceğiz. Kaygının en büyük panzehirlerinden biri hedeflerinize doğru ilerlemektir. Kaygıyla mücadele ederken kendinize hedefler koyun ve bunları gerçekleştirin. Bu, bu zamana kadar biriktirdiğiniz film listesi olabilir, okumadığınız kitaplar olur, çocuğunuzla güzel zaman geçirmek olur. Yapmak istediğiniz ve ertelediğiniz her şey için oldukça fazla zamanınız olacak. Lütfen bu dönemde gerçekleştirmek istediğiniz hedeflere odaklanın. Yani benim dışımda neler oluyor dünyada ve üzerime bir tehdit algılıyorum gibi düşünmek yerine şu anda elimde neler var ve ben bu elimde olanlarla ne yapabilirim gibi düşünmemiz gerekiyor. Lütfen kontrol edemediklerinizi düşünmek yerine kontrol edebildiklerimize odaklanalım. Bu dönemde birine yardım etmek için en iyi dönem ve ancak onlara yardım edebildiğimiz zaman kendimizi daha iyi hissedebileceğimizi unutmayın.